Başkanım, lisanssız elektrik yönetmeliği hakkında görüşleriniz neler? Yenilenebilir enerji kullanımının artması konusunda sağlayacağı faydalar neler olacak? Bunlardan bahseder misiniz?
Burada şunu söylemek istiyorum. İşte son dönemde ülkemizde yenilenebilir enerji konusundaki çalışmalar mükemmellik derecesinde. Hatta ve hatta bu konudaki bilimsel çalışmalar ortaokul seviyesine kadar düşmüş durumda. Yani çocuklarımızın bu konudaki çalışması çok büyük. Bunu takdirle karşılamak gerekiyor. Tabii burada lisanssız elektrik üretimi derken yani insanlarımızın küçücük bir belgeyle bu nimetlerden faydalanması söz konusu ve ülkeye yarar getirmesi söz konusu. Tabii lisanslı elektrik üretimi çok büyük tesisler gerekiyor. Yani gerçekten ülkenin enerjide söz sahibi olacak şirketlerin bu tür belgeleri almaları gerekiyor. Ama yani bir basit şahsım olarak müracaat ettiğimde lisanssız elektrik üretimi söz konusu olabiliyor. Yani illaki lisans alacağım da elektrik üreteceğim diye bir şey söz konusu değil. İnsanların birçoğu güneş enerjisinin işte kullanılabilir niteliğindeki olan kısmını kendi kullanıyor ama kalan kısmını kullanmış olan şirketlere devrederek çift dönüşümlü, yani kendi kullanırken ayrı saatin yazması, kullanmadığı dönemde ayrı saatin yazarak ülke ekonomisine katkı sunması, bunlar güzel şeyler. Ve bu konudaki çalışmaların son dönemde daha da artması, daha daha artması gerekir. İşte bütün binaların üzerindeki, çatıların üzerinde keşke bu tür sistemler yapılsa, binalar aydınlatılsa, binalar kendi kullanımlarını sağlasa. İlk anda çok maliyetli olan bu sistem şu an rentable gözükmüyor ama zaman içerisinde bu maliyetler düştüğünde bu lisanssız elektrik üretimi konusundaki çalışmalar daha çok hızlanacak diye düşünüyorum.